Pazar günü bir erken genel seçime gitmiş olsaydık oyunuzu hangi partiye verirdiniz?
Ben Müslüman olduğum için kullanmıyorum oy.
Öyle mi?
Evet.
Karşısınız. Peki efendim, son dönemlerde gıda ve döviz fiyatlarında çok yükseliş var. Bu sizi nasıl etkiliyor, sorumlusu kim?
Beyefendi niye hep bu konuları soruyorsunuz? Sosyal medyada herkes bu konuları soruyor. Bu kasıtlı bir şey.
Neyi soralım? Söyle bir soralım.
Bu esasen toplumda bu kadar ahlaksızlık var.
Neyi soralım?
Onları niye sormuyorsunuz?
Sormuşuz onu istemiyorlar.
Hayır, hiç sormamışsınız. Her gün bakıyorum bu geçim meselesini soruyorsunuz.
Efendim şu an gündemde o var.
Bu gündem değil. Gündemi siz yapıyorsunuz öyle.
3500 tane videom, hayır 3500 tane videomuz var. Onları getirip istemiyorlar.
Bu şekilde hareket etmek toplumda fitne yapıyorsunuz. Niye? Şimdi ben konuşurken birisi gelecek, başkası gelecek.
Efendim siz söyleyin o zaman. Siz söyleyin.
Toplumda insanlar arasında kavga oluyor.
Ben 30 yıllık gazeteciyim, işimi yapmayayım mı?
Ben de gazeteciyim.
Yapmayayım mı işimi?
Bu iş değil.
Ne iş?
Bu fitne çıkartmak demektir. Bu iş değil.
Ne yapalım söyle.
Bu iş değil beyefendi.
Hemen yani bir sormak.
Bakın toplumu da ilgilendiren ahlaki konular var. Onlara niye bakmıyorsunuz?
Siz söyleyin, toplumun ahlakı nereye gidiyor?
Her gün kadın cinayeti oluyor. Niye söylemiyorsunuz?
O zaman
Cinayet oluyor. Niye bakmıyorsunuz onlara?
ya bakmadığımızı siz nereden biliyorsunuz?
Kadın cinayetiyle ilgili ne yapıyorsunuz?
İzlediniz mi videomuzu? Bakın biz YouTube'da yayın yapıyoruz. 3500 tane 3500 tane videomuz var.
YouTube'dan bir gelir elde ettiğiniz için YouTube'da yapıyorsunuz. Yok kardeşim ben.
Sormuşuz yani.
YouTube'dan gelir elde etmek için yapıyorsunuz bunu.
Evet, evet yapıyoruz.
Evet ama siz memleketin meselesini sormuyorsunuz.
Nereden biliyorsunuz işte, siz videomuzu izlediniz mi?
İnsanların, işte ben her gün seyrediyorum, ben de gazeteciyim. Benim de araştırmalarım var.
Bizim videomuzu, bizim İstanbul Times'ı izlediniz mi hiç videomuzu? Biz sormuşuz hepsini.
Ya kardeşim, görüyorum, sizi de görüyorum. Ama hep bunları soruyorsunuz.
Siz söyleyin o zaman. Ne soralım siz söyleyin.
Ahlaki meselelere baksanıza.
Tamam ne yapalım ahlak?
Bakın kadın cinayetleri oluyor, ona baksanıza.
Ben soruyu değiştiriyorum size. Türk toplumun ahlakı nereye gidiyor? Soruyu değiştireyim söyleyin.
Türk ahlakı berbat bir hale gidiyor. Kadın hakları, demokrasi derken
Peki siz bunu düzeltmek için ne yaptınız? Kendi şahsınız adına.
ben çok şey yapıyorum, anlatıyorum.
Bizi de anlatın.
Yazıyorum, çiziyorum, insanları ilahi nizama davet ediyorum.
Tam anlatın izlesinler. Kendi çapında bir şeyler yapıyorsun.
Evet.
Benim tebrik ederim. Bir şey demedim.
Yani siz bunları çağırsınız, yapsanıza insanlar bu ahlaksız, bu dinsizlikten, imansızlıktan kurtulsun. Bakın toplum nereye gidiyor? Siz bunları söylemekle ilahi nizamı devreden çıkartıyorsunuz.
Efendim onu...
Yani insanlar Allah'la arasını düzelttiği zaman her şey olur.
Şimdi sorumlusu biz mi olduk? Onun sorumlusu biz mi olduk? Biz ülke yönetmiyoruz, Milli Eğitim Bakanı değiliz, Diyanet İşleri Bakanı değiliz. Evet. Sıradan garip gruba bir gazeteciyiz.
Bundan önce siz kaç yaşındasınız?
Ben 50 yaşındayım.
50 yaşında. Bundan 20 sene önceki halleri de biliyorsunuz. Onunla bugünleri kıyaslayabiliyor musunuz?
Biliyoruz evet.
Kıyaslıyor musunuz?
Evet.
Bir gecede 7500 lira faizlerinin arttığını, 25 bankanın birdenbire battığını.
Evet. Yaşadı hepsini. Evet.
Niye onları gündeme getirmiyorsunuz?
Bunu ne için söylüyor? Nereden biliyor? Biz hepsini getirdik beyefendi. Siz
Nereden biliyorsunuz diyorum, seyrediyorum. Şimdi sorduğunuz sorudan anlıyorum işte.
ya YouTube'da bizim İstanbul Times'ı izlediniz. Biz daha önce her gün aynı soruyu soramayız ki.
Ya bunlar ama her gün bu şeyi soruyorsunuz.
Siz öyle bir şey yaptınız ki yani.
Geçim derdini soruyorsunuz.
Çünkü izleniyor.
Siz diyelim ki bir lokanta olsanız kuru fasulye yemeseler yapar mısınız?
Ya ne münasebet kardeşim.
Biz ne izleriz onu yaparız beyefendi.
Daha önceki yaşam dönemlerinde insanlar hiç sıkıntı çekmiyor muydu?
Çekiyorlardı.
Evet, niye o zaman gündemde değildi? Niye hiç o zaman elinize mikrofon alıp halkı dolaşmadınız o zamanları?
Ya benim adıma ben o zaman belki gazeteci değilim.
Ya <laughs> kardeşim ben sizin yaptığınız işi suçluyorum.
Yani siz öyle bir şey beni suçluyorsunuz. Ben niye bir gazete suçluyorsunuz?
Sizin şahsınızı değil.
Ne yapalım? Tam ne yapalım mesela?
Yani siz bu işten hep aynı şeyi, aynı rant. Yani insanları birbirine düşürmekten başka işiniz yok. Her sosyal medyadaki arkadaş mikrofonu uzatıyor. Geçiminiz nasıl? Pahalılıktan şikayet ediyor. Pahalılık aslında gündemi siz kendiniz böyle belirliyorsunuz.
Şu an Türkiye'nin gündemi o değil mi efendim? Ya yağı ben mi çıkardım beyefendi?
Hayır, bence gündem o değil.
Tam yağı ben mi çıkardım 30 liradan 100 liraya?
Dolar dünyada öyle.
Kira 3000 liradan 7000 lira ben mi çıkardım?
Evet.
Yani öyle bir tablo
İnsanlarda ahlaki değer, ticari ahlak olmayan insanlar bunu yapar. Mal sahiplerinde ahlak olmazsa yapar.
Ya beyefendi bakın ben ekonomistim. Türkiye'de ay çekirdeği yok. Amerika'da Dakota'da geliyor 190 dolardı tonu.
Daha önce var mıydı?
Bir dakika, tonu 190 dolardı.
Evet.
400 dolar olmuş. Diyorsunuz siz yapıyorsunuz. Ya Allah'tan korkun ya.
Ya Allah'tan siz korkacaksınız.
Ben nasıl yaparım? Ben korkuyorum.
Allah'tan korkmuyorsunuz.
Yani yağın fiyatını ben mi arttırdım?
Siz korkmuyorsunuz.
Kirayı ben mi arttırdım?
Ya sizin zihniyetiniz yapıyor bu işleri zaten.
Ya benim kalbimi mi yerdiniz?
Zihniyet meselesidir bu. Tamam. Kalbinizi yarmanıza gerek yok.
Nereden biliyorsun zihniyetimi? Zihniyetimi nereden biliyorsun?
Ciğerle ilgisi yok. Hitabenizden, fikrinizden, zihniyetini sorduklarınızdan belli oluyor zaten.
Zihniyetimi. Öyle mi diyorsun?
Evet. Yapmayın.
3500'ü geri bırak bunu sonra.
Neyi 3500'ü?
3500 tane video var. Onları izlemeden bir
Hepsini ben de bir araştırmacıyım. Ben de bir yazarım.
Ya beyefendi eğer siz bizim kanalımıza videolarımızı izlemişseniz ben de bir şey değilim ya.
Ya ona bakmıyorum kardeşim. YouTube'un ne olduğunu biliyorum. YouTube'da her türlü üçkağıtçı var, her dümen var.
Var. Teşekkür ederim.
Yani siz bu halkı toplayarak böyle aslında çok meseleleri insanları birbirine düşürüyorsunuz.
O zaman siz de yapın, düşürmeyin. Çok biliyorsanız gazetecisiniz, siz de yapın.
Ya benim meselem bu değil ki.
Tersini yapın. Ama sorun mesela
Hayır, niye sorayım ya? Bunun yapılması gereken sormakla bu iş olmuyor.
neyle oluyor?
Bu sormakla olmuyor.
Biraz önce toplum bozan sizsiniz diyorsunuz.
Yapmayın, yok kardeşim.
Öyle çelişki var konuşmalarınızda.
Bu değil. Alakası yok. Bu
Bakın hem diyorsunuz siz bozuyorsunuz toplumu, farklı soru soruyorsunuz.
evet siz
Siz de doğrusunu sorun o zaman. Çok biliyorsanız.
gerekmiyor ki, benim bu işi yapmam gerekmiyor. Yani insanları burada toplayayım. Ekonomiden bahsedeyim. O bana bir laf söylesin, ben ona bir laf söyleyeyim. Burada insanları karşı karşıya getirin, birbirlerine dalaştırın. Bu mu?
Bu değil, doğrusunu yapın o zaman. Beğenmiyorsanız.
Ya siz bunu sormayın. Başka şeyler var. Bu ülkede sorulması gereken bir sürü şey var.
Ya onu sizden mi öğreneceğiz beyefendi?
Benden öğrenecek. Ben sen bunları bana sorman da ben bunları senden mi öğreneceğim? Niye karşı çıkıyorsun ki?
Tamam ben soruyorum soru. Karşı çıkmıyorum.
Ben de sana karşısını söylüyorum.
Bir sormuş. Ben diyorum ki 3500 tane videoya bakın, hepsi var söylediklerinizin diyorum.
Bu işi yapmayın bu şekilde diyorum. Bunu başka türlü yapın.
Hepsini sormuşuz.
Bu da var. Bu da her gün var. Bu söyledikleriniz de var her gün.
Ya bunu biz bugün sorduk.
Bugün sormuyorsunuz.
Biz her gün bunu sormuyoruz ki.
Ben geçenlerde de sizi gördüm. Aynı şeyi soruyorsunuz.
Biz değil, biz bunu sormadık.
Evet, evet, evet kardeşim ya.
Boşuna konuşuyorsun.